Herkese merhaba arkadaşlar, ben Orhan ve bugün sizlerle yepyeni video karşınızda. Bugün arkadaşlar sevgilim var yanımda. Merhaba Esra.
Merhaba.
Sanki yani sanki sanki çok kişi izliyormuş gibi. Arkadaşlar bugün sevgilimin hesabına, Esra senin hesabın burası.
Biliyorum.
Amber çıkartacağız.
Biliyorum.
Biliyorsun değil mi Amber'ın ne olduğunu?
Biliyorum.
Ne lan?
<laughs> Ee, karakter.
Burn Voyage.
Ne ne ne?
Karakter.
Yeni karakter değil mi? Karakter diyor ya.
Evet.
Hani karakter değil, o yeni onu bir ayrıcalığı var artık. Onu bir anlasak sanki. Demezsin arkadaşlar, görüyorsunuz. Neyse bugün e, sevgilimin hesabını arkadaşlar biriktirilen mega kutuları kutuları açacağız. E, ve Amber çıkartmaya çalışacağız. Taktik deneyeceğiz diyelim. E, bir de şey e, sevgilimle sevgilime Brawl Stars öğretiyorum, videoları gelecek arkadaşlar. Onu da like atmayı unutmayın. Kardeşim çekmedim. Buna like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu videoya çok like gelirse sevgili videolar devam. Değil mi?
Devam.
K.
Devam ki.
Tamam hadi videomuza geçelim. Evet Esra, ilk öncelikle hangi karakteri istiyorum? Bak buradan söylüyorum bak. Hangi karakter onu çıkartacağım. Ben cidden çok iyi bilirim bu oyunu. Burada Amber'ım istiyorsun. Colette var.
Apply cold water to that burn.
Amber istiyorum.
No, seriously, get it checked.
Zaten yeni karakter Amber değil mi?
Amber değil mi? Evet Amber da.
Evet.
İlla Amber istemek zorunda değilsin ki.
Tamam hadi bunu seçtim. Hadi bak hadi.
Tamam abi.
<laughs>
Arkadaşlar ilk güç puanını hiç kimseye basmıyor. Büyük kutu hadi bismillah. Büyük kutudan şu an altın. Ee, ekranda alt, dur bir dakika.
Oo.
Altın el, elli, X elliden aşağıysa karakter çıkma oranı var. X elliden aşağıdaysa. yüz dokuz karakter çıkmadı. Yani taktik taktik konuşuyor.
Ee,
Zaten bunlardan çıkmaz. Yani çıkarsa çok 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 zor çıkar. Ben bir Amber'a bakıp gelem. Belki çıkar. Belki baktık diye çıkar mı?
Firestarter!
Bir çıkması yok mu?
vardır bir çıkması. Haydi. Devam.
Ay elli bir yazdı ya. Ya elli... Bak bu mega kutu en, en fazla bunlardan çıkabilir. Açıyorum. A hadi aç de.
Tamam hadi. Aç.
Aç mısınız?
<laughs> Aç bakalım.
Açıyorum.
Aç.
Açıyorum. Haftanın ödülü falan diyor.
Aç, aç, aç.
Bak burada beş yazdığı zaman çıkmıyor.
Ee,
En az altı yazması lazım. Karakter en son çıkıyor bu arada.
çıkmayacak galiba ondan.
Aa otuz dokuz. Karakter çıkabilir. Ya da çıkmayabilir. Çıkmadı. Hiçbir şey çıkmadı. Allah kahretsin. Daha, daha dur, daha yeni başladık. Çıkmayacak diyorsun ya.
Tamam tamam.
Belki bir sürpriz olacak.
Ee,
Aniden çıkacak. Nereden? Bak benim umutlarımı yitirtme bak. Gelirim oraya döverim bak ha. Hop. Arkadaşlar tabii ki kadına şiddet hayır. Buradan buradan kamu spotu. Kadına şiddet hayır.
evet.
Kamu spotu. Orada bir duruş. altmış üç mü? Hayır abi ya. Olmadı yine. Ne düşünüyorsun Esra? Şu ana kadar şu kadar kutumuz kaldı ve daha hala çıkmadı.
Sorry, sorry.
Sen niye az az konuşuyorsun? Çok çok konuşsana. Sorry sorry diyor. Duruyor bu.
Ya ne diyeyim başka?
Tamam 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 bir şey. Sen sus. Sen yeter ki sus dedik. Açtık elli üç abi.
Açılmıyor işte, yapamıyorsun.
Arkadaşlar şu kadar şey kaldı ve hala hiçbir... Ya yüz otuz yedi yazıyor abi. Senin hesap çok şanssız ya. Bak bundan altı yazarsa açtıktan sonra açıyorum. Tıkla de tıklayacağım.
La. Sen
Ya yine beş yazdı, olmadı. Ama Allah'tan senin hesap bu. <laughs> Arkadaşlar benim hesap olsa üzdürdüm de bunun hesap zaten çöp. Zaten çöp arkadaşlar. Sıkıntı. Bu da çöp dediğimde falan
sayıları nereden görüyorsun?
sağ alttan. Sende görünmüyor mu?
Hayır.
Bak şimdi bunda gözükmüyor. Bak şimdi bunda gözükecek. Basacağım. beş yazdı yine, Allah kahretsin. Kalan öğe beş yazıyor, görmüyor musun?
Ha gördüm gördüm, tamam.
Abi yine beş yazdı arkadaşlar. Abi nasıl çıkmaz? Bir karakter ver artık ya. Ulan Amber çıkaracağız diye girdik, karakter çıkmıyor lan. kırk altı yazdı, belki çıkar. Ya yine çıkmadı, çıldıracağım. Esra bir dua et. Bir dua et, belki çıkar. Ettin mi? Biz de duyaydık.
<laughs> İçimden yaptım.
<laughs> Tamam bir daha yap. Biz de duyalım. İçinden bizde ne?
Allah'ım sen biliyorsun amin.
beş yazdı. Sen dua etme kardeşim. Sen dua etme kardeşim. Sen sen, sen Müslüman mısın değil mi? Müslüman.
Ne diyorsun ya?
Ulan kutu kalmadı.
Hadi.
Kutu kalmadı.
Ya gerçekten açılmayacak mı?
Kutu kalmadı ki artık. Bak hepsinden beş yazdı yani. Ben böyle işe sokarım. Cidden çıkmadı lan. <laughs> yedi yüz bak, yedi yüz elmas istedi anasını avradı.
Burn Voyage.
Alayım mı?
Ee, bilmiyorum. Bizim ne kadar elmasımız var?
yedi yüz on. Para bak yedi yüz yedi yüz elmas şu kadar. Hemen göstereyim. yedi yüz elmas dört yüz yetmiş lira falan.
Yuh.
Alayım mı?
Saçmalama.
Al de, al de, hadi al de.
Hayır demiyorum.
Al, al bir kere daha al der misin? Bir kere al der misin?
Al dersem alacak mısın?
Evet, bir kere de.
Tamam. Al o zaman.
Ah al de.
Paran kalmadı.
Abicim şov yapıyorum bak, bunu alacağız şimdi bak. En, en ucuz elmastan yatıracağım, bekle. Abi arkadaşlar siz beni <laughs> siz beni ne sandınız ya? Siz beni ne sandınız? on dokuz liralıktan yatır. on dokuz liram alırım bak. Bak. Ananı avradını aldım.
Yazık ettim parayı.
Bak sen bir şey diyeceğim. Sence Brawl Pass'ı mı açalım? Bak Brawl Pass açarsak ne oluyor biliyor musun? Bak bunu etkinleştirirsek şu an paramız yetmiyor. Bir on dokuz liralık daha çekersek yeter. Şunlar açılıyor. Bak üstte kilitli olanlar var ya. Bunlar özel ödül. Az önce açtıklarımızdan. Bir de mağazada dört tane mega, mega kutu var. Bunu alalım bence. Hadi lan. Bak buradan çıkmazsa artık cidden on dokuz liramı alırım. Çıkarsa almayacağım.
Hayır.
Ya çıkmazsa alacağım ama on dokuz liramı.
Tamam.
Sen çok az az çok az az konuşuyorsun, sesin çok az az geliyor.
Tamam.
Mesela tamam diyorsun, sadece mam yeri geliyor. Öyle diyeyim sana.
He, tamam o zaman hadi bas. Ben ama vermem.
beş beş yazdı. <laughs>
Vermem ki.
Ya beş yazdı. Nasıl? Abi sen ciddi misin? Abi bu ne? Çıldırdım.
Ne oluyor?
beş yazıyor, hep beş yazıyor.
Ne oluyor?
Ben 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 oyunu ben oyunu bırakıyorum şu saatten sonra. Allah belanı versin oyun ya. Hep beş yazdı. Bir şey oldu yok. <laughs> Kazıklandık ya, bir şey yok. Gözyaşım pıt arkadaşlar, beş yazdı. on dokuz liram boşa gitti. Al işte. Çıkarsa aa çıkmazsa alırım. Çıkma. Ne demiştik? Bir dakika. Çıkarsa almam, çıkmazsa on dokuz liramı alıyorum ilk buluştuğumuz gün, haberin olsun.
Ben de onu verecek şey var mı?
on dokuz on dokuz liracık lan.
Vermem. Ya tamam ya, ne olacak, para değil mi bu?
Tamam hadi. Arkadaşlar bir dahaki videoda sevgilimle bu sefer Brawl Pass'ı açacağım. yüz altmış dokuz taş çekeceğim.
İnş.
Brawl Pass'ı açacağız. Şu Brawl Pass'ı yüz, yüz yetmiş taşlık çekeceğim. Param olduğu zaman açacağım ve o zaman amber çıkarmaya çalışacağız. Bakalım ne olacak, gerçekten merak ediyorum. Şey, sen çok sans.
Ve yine çıkmıyormuş.
Çıkmayacak zaten. Ben ya nasıl çıkmaz bu kadar mega? Arkadaşlar yorumlara sö- söyleyin. Gerçekten çıkmaması anormal değil mi? Esra sen de bir şanssızlık görüyorum bak. Yalan mı?
Ya olabilir.
Sen bir şanssız be.
Olabilir yani.
Sen bir sen bir cenabetsin galiba.
Ee, ne diyorum?
<laughs> Tamam. Sen de bir şanssızlık görüyorum. Sen de bir şanssızlık görüyorum. Bak yirmi karakterim var. Amber çıkması lazımdı söyleyeyim.
Haha, you got roasted.
Ya bir dahakine çıkar işte. Bu sefer çıkmadı ama.
Ya Amber bak bir dakika bir dakika. Amber çıkmasa bile bir karakter çıkması lazımdı. Sen sen ultra şanssızsın, ben bir şey demiyorum.
Evet. Ama sen oynadın. Ben oynasaydım çıkardı.
Ya ben ne alaka? Senin hesabın. Ben ne alaka ya?
Olsun olsun.
Tamam. Esra'yla Esra'yı Brawl Stars öğretiyorum serisi gelecek. İstiyor musunuz?
Evet.
Aa bak. Aa istiyorlarmış arkadaşlar. İstiyor musunuz? Bak hemen cevap geldi. Neyse. Esra geldiğin için e, şey e, teşekkür ederim. Teşekkür. Teşekkür ederim geldiğin için.
Rica ederim.
E, bir de şey diyeceğim. E, oyunu az daha öğren de videolarda kanser olmayalım. Tamam mı?
Tamam mı?
Allah bilir.
Ya kardeşim öğren şu oyunu ya.
Tamam.
Neyse ya. Zaten karakter çıkmadı.
Ya sen ne öğreteceksin işte yavaş yavaş.
Sin- sinirim bozuk. Sinir, sinirim bozuk. Neyse kendinize bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay de de bitsin. Bay bay de. Yani hiç bilmiyorsun.
Bye bye.
Videoyu ne atsınlar?
Görüşürüz.
Videoyu ne atsınlar? Bir dakika, videoyu ne atsınlar?
Like <laughs> ve abone olmayı unutmayın.
Tamam. Hadi görüşürüz. Tamam. Adam, <laughs> adam tam YouTuber. Tamam hadi görüşürüz. Arkadaşlar kendinize bakın. Hoşça kalın. Bay bay.